Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Efsane ötesi bir videoyla daha karşınızdayım. 50 kişiye karşı saklambaç oynayacağız. Ve bugünkü rakibim Memişko Bella. Memo bak. Oğlum öyle rakip değil.
Seni rakipten görmüyorum ben.
Arkadaşlar bugün Memişko'yla kapışıyoruz.
<laughs>
Memo bana böyle diyor ama Memo kazanırsan 2000 TL trink sana veriyorum.
Tamam sen kazanırsan da ben de 3000 sana veriyorum. Hadi bakayım.
<laughs> Ya bak Memo.
Ya oğlum bak ben her gün oynuyorum bunu.
Oğlum ben
Her gün.
saklambaçı.
Abi her gün yayında.
Nereden?
Yayında yapıyorum.
Aa sen yayında saklambaç yapıyorsun.
Abi.
Arkadaşlar ben bir gaza gelmiştim. Ben şimdi saklambaçta uzun zamandır yaptığım için Memo'ya karşı tokatlarım demiştim ama bu yayınlarda yapıyordu. Ben unuttum. Bu arada her gün Nono Live'da canlı yayındayız. Haberiniz olsun, ikimiz de yayın yapıyoruz orada. Hatta bizim ekip komple orada yayın yapıyor. Açıklamalarda link var. Oradan katılabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Memo'ya karşı bu maçı kazanmak zorunda olduğumu bildiğim için bakın size ne göstereceğim. Hazır mısınız? Bak burada izleyici moduna soktum hesabı. Bu izleyici modundan kimler nerede saklanıyor <laughs> hepsini görebileceğim ve Memo'ya bugün kafayı yedirteceğim. Ses olun. Bu arada hala videoya like atmadıysan inşallah çükün düşmesin, çükün düşmesin. Like atarsan çok çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Desteğin çok önemli. Şimdi videoya geçiyorum. Hemen bir loot aşamasını halledelim. Ondan sonra let's go. Kanka geldim.
Geldi mi?
Hazır mısın?
Hazırım kardeşim bak loot'umu yaptım. İstediğin an gidebiliriz. Gerçi mermim yetmez. Nasıl olsa hepsini ben vuracağım.
<laughs> Laflara bak. Memo bak 3000 lira alırım oğlum 3000 liranı.
Ya al yen önce de önce bir yen.
Bak bir yaz tatilimiz var gibi her senin sayende.
Olur olur ben gideceğim, sana ne oluyor bir kere?
Tabi tabi. Bir lootumu yapayım Memo, devam edelim. Arkadaşlar hileli oynama serimi, ya bu hile dediğimi de gerçek hile. Discord'u susturdum bu arada benim duymasını. Hile dediğime de bakmayın. Custom Room'da izleyiciye sokuyorum hesabımı. Oradan da herkesin yerini görebiliyorum. Sonra millet böyle Egoist Pati hile yapıyor, Egoist Pati hile yapıyor falan diyorlar. O IQ'suzlara bakmayın siz. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. O yüzden daha fazlasını çekmek istiyorum. Böyle hile kullanarak, yani sözde hile kullanarak daha fazla video çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazın. Başka neyi böyle hileyle yapayım, İnsanlara nasıl kışkırtmalar yapayım, onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam artık hadi lootumuzu da yaptık, geçelim. Yenilenmiş Pochinki'ye geldik. Transit Center'dayız. Memo hazır mısın?
Evet ben başladım bile. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Oğlum bir dur, bismillah, hayır. Bir bekle, bir konuşalım ya.
Deme yok kardeşim.
Oo!
Vurur geçerim ben. Ben vurur geçerim.
Oo!
Yürü hadi 1-0. Yeah.
Bir şey diyeceğim, büyük hainlik var orada.
Sana yaptırmayın ben orada.
Tamam, bu saatten sonra görüşürüz kardeşim.
<laughs>
Hazır mısın? Saymaya başla sen Memo.
Ya ben saydım bile 1-0. Hadi hadi bak benim yanıma geliyor bak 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 bak.
Sen saymaya başla.
Az ötede oyna, az ötede oyna.
Aa, burada kimse yok.
Ben bombalarımı yapıştırayım.
Şu bir. Memo'cum geliyorum.
Anca bir, anca bir.
Memo şu iki.
Ya gömü mü buldun orada? Ne yaptılar yani? Nedir bu? At abi 5 tane bomba attım.
Memo bu 3.
Yani bir tane kill alamıyorsam artık.
<laughs> Memo 3 oldu 3. Aha burada da biri var.
Ulan nerede bunlar? Aha. Duydum kapıyı. Hop.
Şu 4. Memo.
Ya oğlum ne dördü lan? Dur dur alo.
5.
Aha.
<laughs> Oha.
Al sana 3 kardeşim. Hadi bakayım öyle sen gömü bulursan ben de bulurum gömleri.
6.
Bekle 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 geliyorum 6 ha. Bak şimdi bunların hazırım kardeşim.
Memo'cum hazır mısın? Aa. Ne?
Oy 4 hadi bakayım.
Ha lan. Ha çaldın sandım. Memo ben 7 oldum.
Ben de 4'üm kardeşim hadi gel.
Aa ben bulamıyorum kimseyi ya.
Oğlum bak. Oğlum bak kayboldum bu binanın içerisinde ya.
Ben kimseyi bulamıyorum ya.
Allah'ım ya. Herkes bu yeni yerdedir diye girdim. 3 kişi varmış. Çok pişmanım şu anda.
3 daha iyi oğlum. 7 buldun ha. Kafa kafayız Memo.
Oo güzel. Nasıl 7 yedik ya? Ben bulamadım ki oğlum. Ben 4'üm daha.
Memo'cum. Ya sen daha 4 müsün?
4'üm. Ya kanka bak.
Babaya oradan bir 8 yaz. <laughs> Arkadaşlar mikrofonu susturdum. Bak şimdi buradan tekrar gösteriyorum. İzleyici moduna girdim custom room'dan. Onu kafaya yedireceğim bu videoda, parasını da alayım. Alayım değil mi? Memo'cum kaç oldu?
Oy molotofla şöyle 5 oldu kardeşim.
Memo kaç? 5 iyi ya.
5 5 5 5. Aa, bir de çıkabilsem.
Memo ben de azım daha ya.
Hop. Güzel, çok güzel. 6 yaptım. Bak bu binada 6 kişi varmış. Çok doğru karar aldım.
Oha.
Büyük bina bak tek binadayım halen. Halen çıkmadım.
Oğlum hala kafa kafaya lan.
Burada daha vardı.
16 ha.
10 mu? Lan yürü git ne ara 10 oldun ya?
Ben 10 oldum. Vallahi. Hop etti 11 Memo.
Ya oğlum. Ya 3 oğlum bu sırada 3 bina falan buldum lan.
<laughs> Oğlum. Saklambacın mucidi benim mucidi. Sen kime karşı yarıştığını sanıyorsun ya?
Doğru kardeşim ama biz de boş değiliz yani.
Memo bana karşı kazanırsan arttırıyorum fiyatı. Sen kazanırsan 5000 lira veriyorum kardeşim.
Ne kadar yapıyorsun? 5000 lira mı? İyi güzel.
5000 liraya çıkarttım fiyatı, nasıl?
Arkadaşlar vurduğum kişi başına 50 lira.
<laughs>
Unutmayın. Vur.
Oy 13 oldu.
Ya sen bombayla... Ay ne alaka bombayla adam öldürüyor? Aha o.
Kardeşim bir tane daha kill geliyor.
Çok güzel buldum. Çok güzel buldum. Bir tane burada buldum. Bir tane de burada buldum.
Bir buradan daha çektim Memo. Ben 13 oldum kardeşim.
Geçtim dedi. Geçtim, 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 geçtim.
14 oldum kardeşim. Ben 14'üm. Sen kaçsın?
Hadi bakayım. 15'im. Hadi bakayım.
Yalanına tüküreyim senin.
Hadi bakayım.
Yalancının.
Ya yalancı da öyle böyle. Ya oğlum.
Ya kaç oldun?
Ya sen molotofla falan. Geliyorum yanına şimdi.
Oğlum adam gördüm vurdum. Ne ağlıyorsun yine ya?
Dur dur dur. Ya bak sen oralarda ne işin var? Küçücük yerlerde geziyorsun. Bak 30 tane binaya girdim çıktım adam yok ya.
Ben ama taktiksel olarak oynuyorum Memo. Lan evin içinde çiçek açmış.
Neymiş taktiği? Çiçek mi açmış o ne demek lan?
Memo gel. <laughs>
Oğlum bunlar işte hormondan dolayı.
Gelsene oğlum, kamuflaj var burada. Bu ne?
Hani lan dur bakayım.
Bak gel bana.
Oğlum ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Baksana. <laughs>
Oha! Çok iyiymiş lan. Sen bunu içinde mi buldun?
Oğlum bu ne?
Yo,
Yo yukarıdaymış. Bunun içinde yer varmış anasını satayım, ilk defa görüyorum. Memo içgüdülerim şurada bir adam var diyor ama dur bakayım. Kaç oldu kilin?
Kardeşim 15 benim.
Sen kaç oldun?
<laughs> Daha 9'um ben.
9 mu? Oğlum ben 16 oldum.
9'dayım ben. Ya nasıl 16 oluyorsun ya?
<laughs>
Hayır bak.
Oğlum bana karşı yarışamazsın.
Ya kesin adam var orada bak.
Burada yok ya.
Bak kesin adam var orada.
Burada yok. Burada yok, burada yok.
Ya oğlum bomba atmıştım ya.
Etti mi 17?
<laughs> Aşağı düştü.
Etti mi 17? Etti mi 17?
Ay sen o adamı nasıl gördün orada? O binanın ön tarafındaydın sen.
Aha, ayak sesi verdik. <laughs> Ayak sesi verdi.
Ya lan bana da verin ayak sesi ya.
Ben duydum. Sen nasıl duymadın onu ya?
Alo.
Tümünden bağırdılar bana kanka bak. Bak Alihan dedi ki ben buradayım abi gel beni vur dedi. Vurdum ben de çocuğu.
Ya oğlum böyle haksız bir rekabet olmaz ki ya.
Oğlum sen de duy. Tümünden açık söylüyorlar.
Bağırmıyorlar bana.
<laughs> Memo ettim 18'e bak. Bilgin olsun kardeşim de.
Ben halen adam arıyorum ya. Aha bir tane buldum.
Ay Memo. Etti 19.
Hadi bakayım.
Memo etti 20.
Lan nerede buldun onları?
Etti 20 Memo.
Ya delireceğim abi. İki katı nasıl adam vurabilirsin? Aynı yerleri geziyoruz ya.
Bir dakika. Burada bir koku aldım. Bir saniye.
Ya ne kokusu ya? Adamlar osuruyor bana satayım. Anlamadım ki ben ya.
<laughs> Oo!
Aha adam buldum.
İnanılmaz saklanmış yalnız burada biri.
Çok güzel, çok güzel.
Memo 21 oldum Memo.
Aha adam varmış lan. Adamı unutmuşum burada.
Aa adam var şurada.
Güzel.
Onu nereden vuracağım lan ben?
Güzel, güzel, güzel.
Bir dakika, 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 bir dakika.
Nerede lan? Nerede var adam? Geldim göster kardeşim, sen vuramazsın onu.
Hayır, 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 git başımdan.
Göster, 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 göster.
Hayır, hayır, git buradan.
Yapma.
Memo gidiyor. Memo gidiyor.
Ya nerede? Görünmüyor adam ya.
Aa gitmedi. Nasıl ölmedi lan o?
Ya oğlum yok orada adam ya.
Vardı orada adam vardı ya. Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ben de attım bir tane.
Atma!
Aa vurdum.
Hayır!
<laughs> Hadi bakayım.
Hayır ya.
Al sürümke.
Bir yakışıyor mu hareketler?
Sürümke. <laughs>
Bir canı kalmıştı adamın ya.
Yakışıyor gel.
Yemişti bombayı.
Canını nereden görüyorsun sen o adamın?
Hayır tabiren yani. Şey yaptım ya.
Ha?
Oğlum bomba attım ya tam oraya.
Ya.
Bir canı kalmıştı.
Ya oğlum bak 14'üm şu anda. Daha halen.
Oha nereye saklanmış Memo?
Lan o binayı ben sabahtan beri vuruyorum. Neredeymiş o ya?
Şunun üstüne saklanmış. Baksana.
Anasının gözüymüş kardeşim. Nereden çıkmış oraya?
Oğlum çok iyi yermiş. Tam yukarıya çıktım orada gördüm lan.
Ya delireceğim, adam yok ya.
Memo'cum sen ödemeye hazır ol.
Hop buldum hadi bakayım.
Ya şu size bak.
Furkancığım canını yedim.
Ya bana bomba lazım.
Lan içinde kaldım bunun. Dur gidiyor.
<laughs> Sağımdaki binada adam var galiba.
Pencere aç.
Memo ayak sesi verdi ha.
Ya bak Burak. Nerede lan bu?
<laughs> Burada var Memo, burada var.
Ya ben de güveniyorum ya zaten.
Burada var Memo.
Ya oradaki adamı nereden gördün sen ya?
Hayır işte sen oraya bakıyorsun diye ben farklı yere bakmıştım, orada adam varmış.
Ya sağdaki binada ayak sesi var diyorsun. Adam ayak sesi vermedi. Ben duymuyorum ayak sesi falan.
Yanlış duymuşum işte ben de kanka. Aa burada da var.
Ya bana ne oğlum? Bu adamla konuşuyor sen de tümünden falan ya.
Bir tane daha. Yok oğlum sen de aç tümünü.
Ya açık oğlum ben de tümü. Ben ses mes duymuyorum. Ayak sesi de duymuyorum ben.
Oğlum diyor buradayım falan diyor çocuklar, sen nasıl duymuyorsun ya?
15.
Benim de 24 tane kafa kafaya Memo.
Ya ha kafa kafaya anasını satayım.
<laughs>
Adamlar sana gelince hepsi götünde kurt varmış gibi ses çıkartıyor. Bana gelince sus pus anasını satayım.
Memo 26 ya, Memo 26.
Nedir bu ya?
Ay 3000 lira mı geliyor?
Hop.
Oy. Hadi be.
Aha havada vurdum valla.
Tam ben de onu görmüştüm, ona geliyordum ha.
Havada vurdum havada. Ya sen onu nereden gördün?
Ya uzaktan gördüm oğlum, uzaktan gördüm.
Onu görme ihtimalin yok bir kere senin. Ya göremezsin. Burayı görüşün yok senin ya.
Gördüm. <laughs> Ay zıpladım oğlum, yukarıdan gördüm. Ya.
Ya istediğin kadar zıpla. Orada onu görme ihtimalin yok senin yani.
Hop bir tane daha kill. Cavit öldü. Egoist Pati Edit. YouTube'dan bilenler varsa arkadaşlar Egoist Pati Edit'te vurdum.
Arkadaşlar bana da bağırın, bana da ses çıkarın, bana da bir şey yapın ya.
Aa! Biri konuşuyor burada bak.
Ya konuşuyormuş. Ha ha konuşuyor anasını satayım. Bir bana konuşmuyorlar nedense.
<laughs> Konuşmuyor burada.
Hani niye aa adam gördüm lan, nasıl vurdum onu ben?
Yok yok. Nerede gördün Memo? Söyle bakayım nerede gördün?
Hayır ya yürü git ya.
Oğlum ben de vurayım azıcık lan.
Benimkiler konuşmuyor oğlum, yürü git. Zorla adam görmüşüm orada.
Dur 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 dur. Şurada biri var galiba lan.
Aha vurdum.
Kaç oldun?
18 oldum. Hadi bakayım.
18. Memo galiba çaktım kardeşim. Galiba çaktım kardeşim. Parayı ödemeye hazırlan.
Hayır ben bunu kabul etmiyorum ya. Bana ne, adamlar sana bağırıyor.
Sabaha kadar kabul etme. Sabaha kadar kabul etme. Çok da fifi. Arkadaşlar şu anda videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara Memişko öde yazarsa.
Vermiyor.
Aha bir tane daha buldum. Şansa bak ya. Ulan buradan bir tane daha adam çıktı ha.
Konuştu değil mi orada? Bağırıyor. Şarkı falan söyleyen var mı peki?
Ha bağırıyor o çocuk.
Aralarında.
Abi buradayım, abi buradayım, beni vur, Vezir Bey bulamasın beni diye.
Ha. Anası da bana gelince herkes şey sus pus anası değil mi? Hiç ne tümünden konuşan var, ne kıpırdayan var, ne ayak sesi var.
Bir dakika bir dakika. Şurada biri mi var?
Ya bir de hala bir dakika diyor ya.
Bir saniye, ayak sesi duydum burada.
Ya ayak sesi. Kesin ayak sesidir anasını satayım. Dur ben de geliyorum. Neredeymiş o ayak sesi?
Arkada arkada Memo.
Lan yürü git, aynı binadayız. Ayak sesi duyma imkanın yok senin bir kere.
Buradaymış. <laughs>
Ya bak o ben bu binadayım sabahtan beri. Ayak sesi falan yok bu binada bak. Bak oğlum. Bu binada ayak sesi falan yok. Yok.
Aa bağırıyor bak bak. Geldim kardeşim geldim. Helal sana be. Helal sana Nisa.
Lan nasıl bağırıyor ya? Nasıl?
Oğlum senin tümü bug'da mı Memo?
Hayır hayır. Senin sesin geliyordu demin.
Memo bak. Şu an çaktım. 30 kilim var. 31 olacak tamam mı? 31 olacak eğer kazanırsam. Ama son adamı sen vurursan 3000 TL verecektin ya, 1000 TL ver bana tamam mı? O kadar da insaflıyım. Ama ben bulursam 5000 TL kabul mü?
Kabul lan.
Dağılıyoruz tamam mı?
Tamam.
Tamam, farklı, birbirimizden farklı yerlere gideceğiz. Ben kanka kapattım.
Bak tümünü kapat. Tümünü kapat yanına çık, tamam mı?
Vallahi billahi Kur'an çarpsın kapattım tümünü.
Çükü düşsün mü kapatmaya?
Düşsün çükür üstün lan.
Tamam hadi bak. Son adam ayak sesi falan verme lan, kıpırdama sakın bak.
Tamam gerçekten ayak sesi verme tamam mı? Biz kendimiz seni bulmaya çalışalım.
Bak bulacağım o adamı.
Oğlum bu çok iyi bir yere saklandı galiba Memo.
Oğlum o binaya ben baktım. Boşuna uğraşma orada. İki kere girdim o binaya ben.
Burada yok mudur? Ama ben de burada bayağı adam vurdum ya.
Lan bu çok acayip bir şey. Ne bileyim sonradan mı koşup geçiyorlar oraya? Hayır ben o kadar adam nasıl ayak sesi verebiliyor ben onu anlamadım. Nasıl tümünden bağırıyormuş? Adam 35 metre ötede tümünden bağırdı, tümünden bağırdı.
Ben de anlamadım ki kanka.
Ya kes.
Yalandan bir bomba attım.
Anasını.
<laughs>
Yalandan değil mi?
Sakın kaç kilo aldığıma bakmayın. Arkadaşlar hemen yorumlara Memişko Bella öde öde. Bunu yazmanızı rica ediyorum. Memo'cum 5000 TL için teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten gerçekten zorlandım ama. Tebrik ederim seni.
Hayır ben anlamıyorum. Adamla yok tümünden bağırıyormuş, ayak sesi veriyormuş. Yok öyle bir şey kardeşim ya. Öyle bir şey yok.
Memo yolla bakayım parayı. Açtım cep bankamı. Yolla bakayım.
5 minutes later.
Saat geç olmuş. Fast'la yolluyorum bu arada.
Yolla Fest'e. Fest'le biraz giriyor galiba değil mi sana? <laughs>
Ve yok ya çok sokmuyor sağ olsun. Yolladım, mesaj geldi bana, gelir şimdi.
Aa geldi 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 geldi. 5000 TL. Memo. Tebrik ederim kardeşim.
Hı.
Gerçekten delikanlı gibi paranı da ödedin. Delikanlı gibi şerefinle de oynadın.
Hayır öderim de yani bu ben anlamıyorum. Bir video bir yayınlansın bakacağım ben abi o ayak seslerine. O tümünden bağırmaları çok merak ediyorum nasıl bağırmışlar.
Bu arada Memo ikinci olan SN Plus, üçüncü olan FF Ego Nisa, dördüncü olan XD XOF Swaggy ve beşinci olan ZenTFF'i de tebrik ederim. Ben nereden biliyorum bu kadar ismi ya?
Lan şerefsiz nereden biliyorsun sen ya?
<laughs> Memo izleyiciyi soktu.
Ya paramı geri gönder lan.
<laughs>
Ay bak sen izleyici. Lan o izleyicideki Emre senin karakterin miydi?
Arkadaşlar bir dakika, Instagram'dan bu video yayınlandığı gün anket yapacağım. Memişko Bella'nın 5000 TL'sini geri vereyim mi vermeyeyim mi diye yorumlarda siz karar vereceksin. Memo Instagram'da dua et geri veri oylasınlar.
Arkadaşlar fakirim ne olur Anadolu çocuğuyum.
<laughs>
Yeni taşındım kira parası. Oh bak ağzım kokuyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Mehmet'e iyi soktuk. Başka videolarda görüşürüz. Kendine iyi davran. Burada ve burada çok çok güzel iki videomuz var. Onları da izlemeyi unutmayın. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşünceye dek. Bay bay. Darara Memo yara 5000 soktum da rararam.